Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar. Bu ne oğlum? Neyse, bugün sizlerle beraber arkadaşlar size bazı eski Lego oyunlarını nasıl yükleyeceğinizi göstereceğim. Lego eski versus oyunlar yazıyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi yani dünyanın en güzel oyunları çıkıyor. Sesini bayağı kısacağım çünkü benim sesim geçen hiç gelmemiş. O yüzden sesimi full kısacağım. Bakın eski Lego oyunları diyor yani. Bunları çoğunuz biliyordur yani. Bunları çoğunuz biliyordur. Şimdi bekleyin bir birkaç saniye bunu size göstereyim. Bunları nasıl yükleyeceğinizi göstereceğim. Şu eski oyunu göstereceğim bakın bir de. Ama bu değil. Ama ben hatırladıklarımı söyleyeceğim bakın. Bundan sonra olabilir. Evet, bunu biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bunu herkes bilir. Çoğu kişi bilir yani. Bu oyunun ismini bulamadım ama bir gün bulacağım, tamam mı? Onu da size yüklemeye çalışacağım. Bu oyuna da isim belki yazıyordur. Torment olabilir. Tamam. Bunu boş verelim. Yani bunu biliyorsunuz, böyle arabalarla böyle bir birini kovalıyoruz böyle. Bilmiyorum bunu zaten. Ben bir ara yüklemiştim. Oynayamamışım, o yüzden çok bilmiyorum. Bakın bunu çoğu kişi bilir. Team Up. Arkadaşlar bunda da şey oluyordu. Karakterler seçip biriyle dövüşüyorduk. Bu da çok güzel. Bu indirilmedi. Ben bunu indirmeye çalışacağım, merak etmeyin. Ve en güzel şu oyunu göstereceğim bakın. Yeni bu. Ve eski. Dur. Arka, arkadaşlar pardon, bekle. Bir şey bakacağım. Aa yok lan. Neyse arkadaşlar, biliyorsunuz ki eski araba sürme oyunu var. Eski oyunu Lego. üç dakika daha olmuş hemen. Bakın bu oyunu biliyorsunuz. Lego araba sürme oyunu falan. Yani bu ara, bu oyunu herkes oynamıştır. Size şimdi bu oyunun ismini söyleyeyim. Arkadaşlar Junior, Lego Juniors Create'ti bu. Yani bunun ismi buraya yazacaksınız. D J Team Up'ı indirilmiyor ama ben bir gün onu yapacağım. Lego Juniors A P K yazın çıkar. Bakın buna tıklamayın, bu Up the Town'a. Buna tıklamayın, bu çünkü yalan çünkü arkadaşlar yani. Bu tam indire tıklayın. Tam indirdi büyük ihtimalle. Sonra buradan indire basın. Büyük ihtimalle buydu arkadaşlar. Bekleyin. üç.
Bekleyelim. Altta bir şeyler yok. Ben burada indirmiştim. Evet, iki, bir. Bakın mesela buradakini tekrar indirip tekrar indirdim. Siz de yine de indir falan çıkacaktı. Ona basacaksınız. Ben indirdim zaten. Ee, bir de şey göstereyim çalışıyorum diye. Durdurmak durdursam mı ya? Ne zaten şey daha zamanım var. Durdurmayayım sonra kanıt yok falan dersiniz. Sonra buradan dosyalara girip indirilenleri tıklayıp burada bulabilirsiniz bunu. Hemen yükleniyor. Şimdi arkadaşlar girelim. Bakın. Hesabım kalmadı çünkü şey ben bunu silmiştim. Dün yükledim ya. Sıkıldım. Buna sıkılmayanlar için söylüyorum. Yüklüyorum. Ve gördüğünüz gibi biraz sesini açayım. Gördüğünüz gibi aynı oyun böyle hediye falan. Çok güzel abi. Böyle. Arkadaşlar bu oyunu çok kişi bilir zaten. Buraya basıp da iniyoruz aynı. Evet. Böyle bir oyun bu. Zaten bu, bunu biliyorsunuz. Böyle karakter yapılıyor. Mesela burada açılıyor. Bunu oynamak isteyenler böyle buradan hızlıca yükleyip oynayabilirler. Çünkü bayağı şey çünkü. Şimdi ben şeyi indirmeye çalışacağım. İndirmedim. Şimdi indirmeyi deneyeceğim. Durdurmam lazım, özgür. Bu arada diğer oyun ismi o D C T Map var ya o. A P K bakın. Bu Uptown'dan indiremeyeceğim. Şundan da indiremiyor. A P K'sından indirilir belki. Belki ama. Buradan deneyeceğim. Bakalım olacak. Arkadaşlar biliyorsunuz bakın. Şöyle download file because you may not have put this up. Bir şey alınmadı falan diyor. O yüzden bunları sileceğim. Yani bu olmuyor. D C T Map maalesef olmuyor. Ama ben diğer oyunlara bakacağım. Yani şunları da sileyim. Dosyalarla kalacak ama. Şimdi diğer oyuna bakacağım. O arabayla birini yakalama oyununa hemen geliyorum. Arkadaşlar oyunun ismi bu diyorlar. Şimdi bakacağım. İnşallah budur. Ve bu. İnşallah adam gibi bir oyun olur. Abi bunu da indirirsek yani yılların Lego oyunlarını indirmiş olacağız yani. Bu arada diğerini nasıl indiremedim bilmiyorum. Siz yine de deneyin bakın. Bu önceki oyun var ya arkadaşlar hani şey. Team Up var ya, onu indirmeye çalışın. Çünkü indirilebilir. Çünkü benim belki tabletimde yer yoktur. Çünkü iki gigabaytlık yerim var. Bilmiyorum yani. Arkadaşlar buna bakacağım. Yüklenince geliyorum. Dediğim gibi siz ikinci oyunu yükleyin. Link bakıyorum ve indirildi. Allah'ım inşallah olur. Hadi lan. Abi olursa mis olacak. Çok güzel olacak ya.
Bak hadi lütfen. Çok istiyorum ben bu oyunu, çok seviyordum. Aga bu da deminden gibi olacak kesin ama. Hadi be. Hadi hadi. Hadi hadi. Ananı olacak mı? Olacak mı? Çok heyecanlıyım. Lan oğlum hadi. Oğlum oğlum. Hadi. Ananı oldu. Oldu. Oha. Oldu. Oldu abi oldu. Ananı. Dur dur bu böyle mi oynanıyor? Dur ananı. Arkadaşlar çok heyecan. Bunu da biliyorum. Arkadaşlar oynanıyor. Aynı oynanıyor. Oha. Gel lan buraya. Oğlum çok güzel. Ananı. Ananı. <laughs> Oğlum vallahi baba geldi. <laughs> Dur arkadaşlar durun. Oldu be oldu be oldu. Oldu be. Aga. <laughs> Ananı bunları da biliyorum. Oğlum sarıyor lan hala. Ben bunu kime bunu atabiliyor muyum lan? Şarkısı da aynı Allah'ım. Eskilere döndük beyler. <laughs> Dur ben bu parayı alabiliyor muyum? Alıyorum, alıyormuşum. Az kaldı. Bakayım baba nasıl yakalıyorum? Bak. Hop. Hop. Ben bunu nasıl atıyordum lan? Ha tam arkasına geliyordum. Tamam. Sonra burada sonra bir, bir şey oluyordu. Biz bunu bağlıyorduk. Sonra da şey oluyordu. Ha biz gidiyorduk aynen. Onu diyecektim şimdi. Bakalım hediyeden ne çıkacak arkadaşlar. Bu hediyeyi açıp da kapatacağım. Yani bu eski oyunları bayağı özlemişim. Ve evet, düşmanımız bu sefer Joker arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bütün oyunları yükleyebildik yani. Bakın Batman de var. Ha, biz Joker oluyoruz. Tamam güzel. Biz Robin'i yakalıyoruz o zaman. Biz kötü düşman oluyoruz. Burada çoğu şey var. Bayağı güzel abi. Eskilere dönüyorum resmen Allah'ım. Arkadaşlar burada ikinci oyunda yüklemeye çalışacağım. Ama şimdi değil yani. Şimdi yükleyemem. Şimdi çok uzun sürer. O yüzden arkadaşlar diğer iki bölümde yüklersem bunun videosunu da atacağım. Team up'ını yani. Görüşürüz. Bay bay. Çok mutluyum ya.